İnsanlar bu dünyada üç ev, beş araba, bu şirket, şu bu hepsi bir gayretin içindeler. Allah sizden Allah'a ulaşmayı dilemenizi istiyor. Allah sizden Allah'ın sevdiğini sevmenizi, mürşidi sevmenizi istiyor. Allah sizden ruhunuzu Allah'a teslim etmenizi istiyor. Allah sizden fizik vücudu Allah'a teslim etmenizi istiyor. Allah sizden nefsinizi Allah'a teslim etmenizi istiyor. Allah sizden irşada ulaşmanızı istiyor. Allah sizden iradenizi de Allah'a teslim etmenizi istiyor. Mutlu olmak istiyor musunuz? Bunun yolu Allah'tan geçer. Başka bir izahı yok. Onun için Yunus biliyor. Cennet cennet dedikleri birkaç melek birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni.